Evet, Hamza. Hamza topu aldı. Potaya doğru ilerliyor. Hamza koşuyor, potaya ilerliyor ve basket.
Anne, benim bana tutup parçası.
Ne hadi? Hamza basket topunu aldı. Potaya doğru ilerliyor Hamza. Ve atıyor. Olmadı.
Bir daha söyle.
Hamza topu aldı. Potaya doğru ilerliyor. Basket atmaya gidiyor. Döndü ve olmadı.
Anne, bir daha söyle.
Ne söyleyeyim?
Şarkı söyleme.
Tamam, şarkı söylemeyeyim. Ne diyeyim?
Başka söyle.
Basket söyleyeyim.
Patates.
Nasıl diyeyim?
Patates. Patates.
Hamza topu aldı. Potaya doğru ilerliyor. Gidiyor Hamza. Gidiyor ve basket.
Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Ne diyeyim?
Bir daha şarkı söyleme.
Şahane şarkı söylemeyeceğim. Ne diyeceğim?
Patates söyle.
Aldı mı diyeyim?
Aa.
Atıyor mu diyeyim?
Atıyor.
Başka?
Şarkı söyleme.
Tam şarkı söylemeyeceğim.